Merhaba arkadaşlar. Özdebir'in yayınlarını yapmış olduğu 7. son AYT denemesinde birlikteyiz. Umarım şu 15 gün kala iyi konuma gelmişsinizdir. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. 28. soru. Bir çember içerisinde kirişler dörtgeni veriliyor. OD 3, AD CD'ye eşit olup 2 kiriş eşit 4 veriliyor. Alfa B açısı, sekant alfanın değeri isteniyor. Şimdi kirişler eşitse arkasındaki yaylar eşittir. Alfa çevre açıysa gördüğü yay iki katıdır. Buralarda alfa alfa düşer. Bir yarıçapı çekersem bu da 3'tür. Merkez açı ne olur? Alfa olur. Bana da alfa lazım olduğu için oradan dik çekersem alfa bölü 2 olup olayı biraz uzatmış olurum. Ama orada kosinüs teoremi yaparak OCD üçgeninde 4'ün karesi 3'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 2 tane 3 çarpı 3 çarpı kos alfa. Şurayı karşıya atıyorum. 2 çarpı 9 kos alfa eşittir. 9 9 18 16 çıkardım. 2. 2'ler gitti. Kos alfa 1 bölü 9. Peki sekant nedir? 1 bölü kosinüstür. Kosinüs de 1 bölü 9 olduğuna göre cevap 9 olur. 29. soruda trigonometri sorusu. Alfa'nın karşısı 1. O alfayı şuraya da taşıyabilirim arkadaşlar. Çünkü burası nedir? 90 eksi alfa. Diğer tarafa da alfa kalır. O zaman AB'yi bulmak için bu açının nesini kullanmamız lazım? Karşı bölü hipotenüs kimdi? Sin alfaydı. Yani buraya K deyin. Sin alfa eşittir 1 bölü K. K ne olur? 1 bölü sin alfa. Yani AB 1 bölü sin alfa. DC'yi de aynı mantıkla karşı ve yanında 1 var. Karşı bölü komşu yaparım. A derim. Şu açının tanjantı nedir? A bölü 1. Yani A'mız ne çıktı? Tanjant alfa. Yani DC uzunluğu. O zaman AB 1 bölü sinüs çarpı DC nedir? Tanjant. Sinüs bölü kosinüs. Bunlar gitti. 1 bölü kosinüs. 1 bölü kosinüs kimdi? Sekanttı. Cevap E seçeneği.
30. soru. Yarıçapı 6 olan küre şeklinde 64 adet metal bilye eritilerek daha büyük bir yarıçaplı 27 tane bilye yapılmak isteniyor. Bu bilyenin yarıçapı kaçtır? O zaman bilyenin 4 bölü 3 pi r küp hacmi olduğunu biliyoruz. 4 bölü 3 pi r'miz kaç? 6. Bundan kaç tane var? 64 tane. Eşittir. Bunların hepsi kullanılarak 4 bölü 3 pi r küp yeni oluşacak şimdi yarıçapları R diyelim. Bundan kaç tane yapılması lazım? 27 tane. 4 bölü 3 pi'ler gider. 9'a böldük. 3. 6 kere 6 36, yani 9'a böldük. 4. 3 ile 2. 8 çarpı 64. R küp. Buradan R ne çıkar? 8. Çünkü 8, 8, 8 deriz. R küp 8, 3 tane 8 ise R 8'dir. Demek ki B seçeneğiymiş. 31. soru. Hakan yukarıda görüntüsü verilen kartonu birleştirerek düzgün altıgen tabanlı bir kesik piramit elde ediyor. Ayrıtları verilmiş. Bu kesik piramidin hacmi isteniyor. Bunu şimdi kapatırsak arkadaşlar. Şöyle. Evet. Buna benzer bir ne olacak? Altıgen kesik piramit olacak. Taban ayrıtı 6, üst ayrıt 3, yan uzunluk 5. Şimdi altıgende arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Şuraya biraz daha şöyle bir tane daha alacaktık. Evet. Şimdi üstten baktığım zaman şu ayrıt altıgenin iki katıdır değil mi? Bir kenarın iki katı. 12'dir. Burası da nedir? 6'dır. Yani şu çizgi ve şu çizgi. Böyle yan taraftan da ne oluşur? Bir ikizkenar yamuk oluşur.
Şurası 6. 12. Şuraları kaç kaç? 5 5. Şöyle bir dik indiriyorum. 6'yı aşağı indi. Buraları 3 3 kaldı ve yükseklik 4. Demek ki şöyle indiğim yükseklik 4 olmuş oldu. Kesik piramidin neyini bulmuş oldum? Yüksekliğini. Şimdi hacmini şöyle yukarı tamamlamadan şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hacim, üst alan, altıgenin alanı. Bu 3 tane, 6 tane eşkenar üçgen. Ne yapar? 3'ün karesi 9 kök 3 bölü 4. Bundan kaç tane var? 6 tane. Artı alttakinin alanı 6'nın karesi kök 3 bölü 4. Bundan kaç tane var? 6 tane. Artı bunların kök içinde çarpımı 9, daha doğrusu şöyle diyelim. Biraz daha küçük yazayım. 6'nın karesi 36 kök 3 bölü 4 çarpı 6. Artı 9 kök 3, hatta şeyi de çarpayım. 3'ün karesi 9 kök 3 bölü 4 çarpı 6 tane var. Bu üst alan. Artı alt alan 36 kök 3 bölü 4, ondan da 6 tane var. Artı bunların kök içinde çarpımı 54 kök 3 bölü 4 çarpı, şunları sadeleştirelim. 2, 3, 18, 54. 54 kök 3 bölü 3 var çarpı 4. Hacim. Şimdi şunda şu sadeleşir. 2, 3, 27 kök 3 bölü 2 artı 2, 3 ne yaptı? 54 kök 3 artı kök içinde 54, 54 dışarıya ne çıkar? Bir 54. 4 dışarıya 2 çıkar. Kök 3, kök 3. İçeride de bir kök 3 olur. Bölü 3 çarpı 4. Şimdi arkadaşlar şurası 27 yapar. 27 kök 3 bölü 2 artı 81 kök 3 bölü, hatta bunu 1 bölü 3 ile çarpalım. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Bir de dışarıda 4 çarpanı var. 3 bu 9 yaptı. 9 bölü 2 kök 3 artı. Şunla şu 27 yapar. Şimdi bunu 4 ile çarpalım. 4 kere 18 kök 3. 27, 54, 108 kök 3. Toplarsak 126 kök 3 A şıkkı. 32. soru. Bir çember içerisinde kirişler dik kesişiyor. 6 ve 10 uzunluğunda kirişler var. Dairenin alanı isteniyor. Neyi bulmamız lazım? Yarıçapı bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar, bu iç açı değil midir 90 olan yer? O zaman şuradaki açıyla, yayla, şuradaki yayın toplamının yarısı 90 oluyorsa demek ki bu yayların toplamı nedir? 180'dir. O zaman onları ucuca ekliyorum. Biri 10, diğeri kirişi de ucuna ekledim. 6. Şuradaki yayların toplam 180 ise o zaman bu nedir? Çaptır. Çapı gören çevre açı 90'dır. 100, 136. Kök 136 çap. Bana yarıçap lazım. Pi r kare. Yarıçapta kök 106, 100, ayırmıyorum onu. 136 bölü 2. Kök 136 bölü 2'nin karesi. O da ne yapar? Pi 136 bölü 4. O da 34 pi olarak bulunur. 4 kere 4 16, 12, 13. Cevap D seçeneği.
33 bir trigonometri sorusu. Şu 1'i karşıya atarsam arkadaşlar 2 cos kare 2x eksi 1 hatırlayın. Kosinüs 2x'in açılımı 2 cos kare x eksi 1. Şimdi açımız 2x'e demek ki başta 4x var. Sinüs 5x eşittir kosinüs 4x. Şimdi biri sinüs, biri kosinüs. Hemen ne yapıyorum? Şu kosinüs. Kosinüsü sinüs 90 eksi 4x yazabilirim. İsim değiştirecek ve 4x olarak karşımda çıkacak. Yani bununla bu aynıdır. Şimdi şu ikisine bakarak 5x eşittir 90 eksi 4x. 9x eşittir 90 artı 360k. X eşittir 10 artı 40k. Bir de 5x eşittir 180 eksi 90 eksi 4x. Buradan x eşittir 90 artı 360k. X yerine 0, K yerine 0 koydum. 10 geldi. 1 koydum. 50. 2 80 90. 3 120 130. 4 170. 180 aralığımız bu. Diğer tarafta x yerine 0 koydum 90. Zaten vardı burada. Bir diğeri de geçiyor. O zaman ne var? 5 tane kökümüz var. 34 basit bir trigonometri sorusu oldu arkadaşlar. Sin kare kos kare'nin parantez karesi sinüs kosinüsün s kare artı c kare artı 2 sc eksi 1. Şu 1 yapar, onlar gitti. Bölü alttaki de 2 sc. Bunlar da gidecek. 1. 35. soru.
Doğruların kesişim noktasından ve orijinden geçen doğru A noktasından geçtiğine göre A artı B nedir? Şimdi şuraya dikkat. Orijinden geçen doğrular y eşittir mx şeklinde doğrulardır. Sabiti yoktur. Ben bu iki doğruyu öyle bir taraf tarafa çözeyim ki sabit terimi olmasın. Ne yapabilirim? Alttakini 4 ile çarpabilirim. 3x eksi y eksi 12 eşittir 0. 4x 6y artı 12 0. Topladım. 7x eksi artı 5y eşittir 0. Pardon, yukarıda 8y olacak. Evet. Topladım. Şimdi ne oldu? 7. Yani x artı y eşittir 0. Üzerinde şimdi AA noktası var. Bu doğru. Y eşittir eksi x doğrusu. Üzerindeki bir noktanın x'i eksi 2, y'si artı 2. Absisler toplamı hep ne yapar? 0 yapar. 36. soru. Doğrular arasındaki bölgenin alanı isteniyor. Burada 4 tane doğru var arkadaşlar. Hemen bir koordinat düzlemi çiziyorum. İlk doğruyu çiziyorum. X'e 0 ver, Y 7. Y'ye 0 ver. Şunu çiziyorum. X eksi 7. Şu. X'e 0 ver. Y 3. Eksi 3. Doğrular paralel arkadaşlar. Çünkü eğimler aynı. Şimdi bu iki doğru arasında ve y eşittir 0 doğrusu kimdir? X eksenin diğer adı. X eşittir 0 doğrusu da y eksenin diğer adıdır. Bunların arasındaki bölge şu taralı bölge arkadaşlar. Yamuk şeklindeki bölge. Nasıl bulabilirim bunu? Şu büyük dik üçgenden 7 çarpı 7 bölü 2 eksi şu üçgeni çıkarırım. 3 çarpı 3 bölü 2. 9 bölü 2. 49 bölü 2'den 9 bölü 2 çıkarsa 40 bölü 2'den 20 olarak bölgeyi bulmuş oluyoruz. 37. soru. Çemberde arkadaşlar eşit kirişler var. Arada 40 var, alfa var ve paralellik var.
ED kirişi AC kirişine paralelmiş. Hemen aklımıza ne geliyor? Z açı geliyor. 40 ise açı yay 40. Şuraya K de. Bunun arkasındaki K'dır. Şimdi şunun arkasındaki şurasıyla şunun arkasındaki bu yay da eşit olacak. O zaman buraya ne geldi? 40 geldi. 40 ise çevre açı 20. Z'den dolayı burası da 20. 20 ise 40. Peki alfayı arıyoruz şimdi. K'yı bulmamız lazım. 40, 40, 40. 120. Pardon, yanlış yaptık. Şu 40 ise 80. Evet. K dedik. O zaman burası da 80. Burası da 80. 80, 3, 8'i 24. 240. Kaç kaldı 360'a? 120. Yani 60, 60. 60'ın gördüğü çevre açı 30. 38. soru. Sercan ok atmak için yayını şekildeki gibi gerdiğinde yayı O merkezli 60 santim yarıçaplı 120 derecelik yay haline geliyormuş. Sercan'ın yayının uzunluğu isteniyor. Şu yayın uzunluğu isteniyor. Yayın uzunluğu nasıl bulunuyordu? Açıya bağlıydı. 2 pi r bölü 360 çarpı 120 derecelik kısım. Yani 3, 3'te de bu ne yapar? 20, 40 pi. Çok basit bir soru olmuş. 39 analitik sorusu. A noktasının B noktasına göre simetriği yansıması C'ymiş. Bir A noktasının B noktasına göre yansıması C. Şunlar eşit. D'ye göre yansıması aynı noktanın D'ye göre yansıması o da ne olacakmış? E. AE EC'ye dik olacakmış. Şurası dik olacak. Peki o zaman gelin bunu düzgün çizelim. Şöyle olsun. Şu E olsun. Şu C olsun. Şurası B olsun. A'nın B'ye göre yansıması, bakın şurası dik olacağına göre A'nın D'ye göre yansıması da C olacak. Şimdi daha güzel oldu. Peki B E'yi vermiş.
Şurası E olacak, pardon. BE şu. 5. Muhteşem üçlüden buralarda 5 5 olur. Bir de ne var? A ile E uzaklığı var. Onu iki nokta arasındaki uzaklıkta nasıl buluyorduk? AE uzaklığını kök içinde x'leri çıkarıyordum, karesini alıyordum. 3, 3, 0 zaten. 14'ten 6'yı çıkar 8, 64. Yani 8'miş. O zaman bu 6, 8 olmuş. Biz kimi arıyoruz? EC arıyoruz. Tabii ki B seçeneği. 40. Analitik sorumuz. AOB eşkenar üçgen. A'nın koordinatları veriliyor. 15 derece ok yönünde döndürüldüğünde şekildeki gibi A üstü noktasının koordinatlarını istiyor. Şöyle tamamlayalım. Şimdi şurası dönme açısı 15. Önceden 60'tı. Şeklin üzerindeydi. 60. 60. Şuraya ne kalacaktır? 45. Şimdi A üstü noktası şu. Peki kenarı bulabilir miyiz? Şöyle dik çekelim. X 6, 6 kök 3, 30 60 90'dan 12 olur. Eşkenar bir kenar dönünce değişmeyecek. Bu da 12 olacak. Şimdi açımız ne oldu? 45. 45'e göre şuradan dik indireyim. 45, 90, 45. Hipotenüs 12 ise burası 6 kök 2, 6 kök 2. O zaman bu nokta ne olur? 6 kök 2'ye 6 kök 2. Bu da biraz basit bir analitik sorusu oldu. Cevap B seçeneği. Evet. Standartın altında bir deneme oldu arkadaşlar. Genelde son denemeleri böyle kolay sorarlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiye kadar arkadaşlar beni dinleyen uzaktan yakından tüm öğrenci